Hadis-i şerifleri telaffuz eden kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şerifleri kabul ederim ama Kur'an'ı kabul etmem. Nasıl oluyor bu? Kur'an'ı da rivayet eden efendim sahabe-i kiram değil mi? Ebu Bekir zamanında radıyallahu anh toplandı Kur'an-ı Kerim. Sahabeler getirdiler. O zaman onlara inanmamak lazım. Yani ne var? Temelinde inkar var. Temelinde kafa karıştırmak var. Uymayalım, dinlemeyelim bunları. Allah muhafaza buyur. Allah şerlerinden muhafaza etsin inşallah.
Amin.
Allah Hazretleri ümmeti Muhammed'i bu hususta uyanık eylesin inşallah.
Amin.
Müslümanlar uyanık olsunlar inşallah.
Amin.
Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem itaat hakkında bir sürü ayet-i kerime var. Şu Nisa suresinden bir tane okuyalım. Şurası çok önemli. Her kim vahye uymuş bulunan o Resul'e Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem itaat ederse gerçekten Allah'a itaat etmiş olur. Bak, gerçekten Allah'a itaat etmiş olur. Her kim de sana itaatten yüz çevirirse zaten biz seni onlar üzerine bir bekçi olarak göndermedik. İtaat etmezlerse sorun yok, biz seni bekçi olarak göndermedik. Estağfirullah. Ey iman etmiş olan kimseler, Allah'a itaat edin, o Resul'e itaat edin. 59. ayet-i kerime. Sizden olan ulul emre de itaat edin. Bir sürü itaatle alakalı. Bunlar şimdi Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerini saymadığımız zaman bu Miraç hadisi hadis-i şerife geçiyor. Hadis-i şerifle sabit. Bir de kamerin yarılması, ayın yarılması meselesi var. Bu da Kamer suresi var adı üstünde. İnşekkatil kamer diyor.
Estağfirullah. İkrabetis saatu ve şakkal kamer. Kıyamet yaklaştı. Ve şakkal kamer, ay yarıldı. Kıyamet alameti olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mucizesi olarak Mevla Hazretleri kamer, ayı yardık buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den mucize istedikleri zaman değil mi? He? Şimdi burada diyor ki şu ikinci ayet, ve in yerav ayeten yu'ridu ve yekulu sihrun müstemir. Ve in yerav, şayet görseler. Ayeten buraya diyor ayete diyor mucize manası verebilirsiniz diyor. Yu'ridu yüz çevirirler ve yekulu derler sihrun müstemir. Bu bir sihirdir. Yerleşmiş sihirdir derler diyor. Şayet görselerdi. Eğer mucize olmuş olsaydı diyor. Böyle derler miydi diyor. Bu ne demek aslında? Ey Habibim, sana ayın yarılması değil, başka ne mucize gösterirsen göster, bunlar sana iman etmeyecekler manasındadır. Bak devamında ayet-i kerime okumuyor. Ve kezzebû. O mucizeyi yalanladılar. Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam yalanladılar. Üçüncü ayet-i kerime, burayı okumuyor ama ikinci ayet-i kerimeye kadar geliyor, orada bırakıyor. Üçüncü ayet-i kerime devam ediyor. Ve kezzebû. Kezzebû yalanladılar. Hem de çok yalanladılar. Yalan ve vettebe'û ehvâehum ve hevalarına tabi oldular. Nefislerine tabi oldular. Yüz çevirdiler, imandan çıktılar, kafir oldular. Ve küllü emrin müstakir ve bütün her iş müstakir yerleşmiştir. Kamer mucizesi hakkında Allame İbn-i Sübki bu Kur'an-ı Kerim'de mensusun aleyhtir. Üzerine nas kılınmış. Ve Sahihayn'de, Sahihayn, Buhari ve Müslim'de ve diğer bazı hadis kitaplarında rivayet olunmuştur. Kamerin yarılması mucizesi. Bunun tevatüren sübutunda şüphe edilemez. Tevatür.